Öncelikle Sivasspor'u tebrik ederek başlamak istiyorum. Bizden çok fazlasıyla daha iyi oynadılar ve bu maçı net bir şekilde hak ettiklerini düşünüyorum. İsteyen takım kazandı. Bizi bugüne getiren özellikle Sivasspor gibi, Alanyaspor gibi takımların önünde olmamızı sağlayan bütün kompakt oyundan uzak, gerçekten geldiğimiz günden beri en kötü oyunumuzdu. Bundan dolayı çok üzgünüm hem oyuncu arkadaşlarım adına hem ekibim adına. Bir önce 45-46 puanları bulmak istiyoruz rahatlamak adına. Önümüzde 5 maç var. İnanıyorum bunu yapabilecek gücümüz var. Golün iptaliyle alakalı sanki orada bir aktif pozisyonda oyuncu var. Yani biz de aynı şekilde bir yanlış hatırlamıyorsam Alanya maçında bizim bir golümüz bu şekilde iptal edilmişti. Yani çok uzakta bir ihtimal de olsa bunu işte VAR birazcık yakalayabiliyor. Belki VAR olmasa bu çok doğal bir pozisyon gibi gelişecekti ama yani o pozisyona gelene kadar biz çok pozisyon vermesek de momentum bence tamamen bu maçın totalinde 90 dakikasında Sivasspor'un elindeydi. Biz topa sahip olmada çok hantal, rakibi karşılamada çok geniş, hiç istemediğimiz görüntüler bunlar. Bizim adımıza çok üzüntü verici bir maç oldu. Yani o golü değerlendirmekten öte bunu söyleyebilirim yani. Yani bir oyuncuyla yaşamış olduğum diyalogla alakalıydı. Rıza Hoca bizim abimiz. Biz hiçbir zaman hayatım boyunca ben yan kulübede ne bir oyuncuyla ne bir teknik adamla, ki bizim zaten büyüğümüz Rıza Hoca. Hayatım boyunca böyle saygısızlığım olmadı. Golden sonra olan saygısızlığa binaen birazcık sinirlerimiz gerilmişti. Ama geliyor geçiyor. Bu kadar takılmaya da gerek yok. Özellikle bir oyuncuya bir teknik adam yani bu şekilde muhatap olmasını doğru bulmamakla beraber söylemem gereken orada hocayla alakalı ya da Sivasspor üzerinde bir şey değildi yani. Onu söyleyebilirim. Deplasman karnemizin iyi olmadığı çok net. Yapmamız gereken çok ama çok önemli 5 tane oynamamız gereken maç var. Çok ciddi şekilde hazırlanmamız gerekiyor bu 5 tane maça.
Mücadele şöyle, hangi maç hangi takım olursa olsun bizim kazanmamız gereken maçtı yani. Çünkü ihtiyacımız vardı, çok vardı. Hala ihtiyacımız var puanlara. İyi oynadık yani maçın başından sonuna kadar gayet iyi oynadık. Ve daha da bundan sonraki maçlarda daha da inşallah daha da iyi oynayacağız. Ya bu bizim için bir final maçıydı. Bu birini atlattık. Şu anda daha oynayacağımız maçlar var. Yani işimiz çok zor. Yani o yüzden. Onun bir zor şeyi kolay yere getirmeye çalışacağız yani şu anda. Şimdi biz bir kere istekli arzulu çıktık maça. Yani şeyde çalışıyordu. Antrenmanlarımız da gayet iyi gidiyor. Biz de biliyorsunuz yeni geldiğimiz için biz de arkadaşlarımızı iyice tamamen tanımaya çalışıyoruz. O yüzden yani böyle maçları zaten eğer bunun üstünde yapmazsak bizim için sıkıntı olur. Yani şu oynadığımız oyun, Emre Hoca söylemiş zaten takımımızın güzel oynadığını.
Böyle bu oyunun üstüne oynamazsak öbür maçlar bizim için sıkıntılı olur yani. Galatasaray maçına bir şey söylemem yani. Galatasaray maçı 3 ihtimalli bir maç. Yani bizim için hedefimiz Galatasaray değil ama o maçta bizim için çok önemli. Oradan alacağımız puan ve puanlar çok çok önemli. Onun için mutlaka bizim şu oynadığımız oyunun üstüne çıkmamız gerekiyor. Ki öbür maçları iyi bir şekilde bitirelim yani.